Şimdi yaklaşık otuz üç dakika sürmüş bu görüşme, hızlı bir görüşme ama A B D kanadından, Beyaz Saray'dan bir açıklama yapıldı. Ne konuşulduğuna dair ne söylüyorlar? Diyorlar ki Trump'ın DAEŞ'in yeniden canlanmasını önlemek için Şara'dan A B D'ye yardım istemesini, yani Şara'dan yardım istediği kaydedildi. Ayrıca Suriye'deki Hamas üyelerinin sınır dışı edilmesini söyledi ve Trump Suriye'de Suriye'nin de İbrahimi anlaşmalarına katılmasını istedi diye bir e, Beyaz Saray açıklaması geldi. Şara'da görüşmede Amerikan şirketlerini Suriye'de petrol ve gaz sektörüne yatırım yapmaya davet etmiş. Şimdi bunlar Beyaz Saray'dan ve bugün gazetelere yansıyan kulisler. Ben de buna ek olarak görüşmede alınan dört önemli karar alındığını öğrendim. Onları anlatacağım size. Bir kere zaten ilk maddeyi biliyoruz. Yaptırımlar kaldırıldı Suriye'ye ama bunun şöyle bir önemi var. Şimdi Avrupa'da Suriye'ye yaptırım uyguluyor. Bu yaptırımlar neydi? Bankacılık sistemi, ödeme sistemleri, özellikle bazı şirketlere, uluslararası şirketlere yönelik yaptırımlar. İşte A B D'nin bunu kaldırması, Suriye'nin bundan sonraki ekonomik kalkınması açısından, ödeme sistemlerinin normalleşmesi açısından çok önemli. Bunun başta Avrupa ülkeleri olmak üzere Suriye'ye Esad döneminde yaptırım uygulayan diğer ülkelere de örnek olması bekleniyor. İki, Suriye'nin kalkınmasına destek olunacak. Bu cümle önemli çünkü bu konuda artık A B D'li şirketler de özellikle elektrik, işte altyapı, doğalgaz gibi konularda Suriye'ye yatırım yapacaklarmış. A B D'den de Suriye'ye bir yap-, yatırım desteği görebiliriz önümüzdeki aylarda. Ve yine Türkiye'yi çok ilgilendiren bir üçüncü madde, İsrail'e sakin ol denilecek. Yani burada liderler, muhtemelen Cumhurbaşkanı Erdoğan da Trump'a İsrail'in Suriye'ye yönelik saldırılarını durdurması, oradaki istikrarı bozan tavırlarından vazgeçmesi yönünde telkinde bulunmasını istemiş. Belli ki İsrail'e sakin ol diyecek Trump. Zaten bu Orta Doğu turunda biliyorsunuz İsrail'i pas geçmişti. Netanyahu ile Trump'ın arasının gergin olduğu, iyi olmadığı da İsrail basınında bu, bugünlerde sıkça yazılıyor efendim. Ve DAEŞ kamp ve hapishanelerinde Türkiye'nin de desteğiyle Şam yönetimine devredilecek. Bu kısmı yine bizi dolaylı olarak çok ilgilendiriyor. Çünkü hem Suriyeli hem Iraklı hem de Avrupa ülkelerinden gelen eski adıyla IŞİD, sonraki adıyla DAEŞ'lılar bir hapishanede tutuluyor ve bu hapishanelerin kontrolünü terör örgütü P K K'nın Suriye kolu S D G kontrol ediyor ve S D G her seferinde A B D'ye aman sakın ben Buradan ayrılmayayım, buranın yönetimi bende olsun. Çünkü ben buradan çıkarsam bu DAEŞ'lılar hapishanelerden kaçar, tekrar DAEŞ hortlar diyordu. Bunu bir kart olarak kullanıyordu A B D'ye karşı. İşte bu konuda Trump Türkiye'nin de çıkarına çok önemli bir adım atarak dedi ki bu şeylerin, DAEŞ'lı hapishanenin yönetimini Suriye hükümeti devralsın. Bunun anlamı ne demek? Bunun anlamı şu: S D G artık büyük bir bahanesini kaybetti. A B D de buradan yavaş yavaş çekilirken e, özellikle Trump Suriye'deki istikrarı yeni yönetime ve Türkiye'nin desteklediği yeni hükümete bırakırken S D G yalnızlaşıyor. Bu da S D G'nin önümüzdeki dönemde Suriye hükümetiyle yaptığı anlaşmaya uyması, orada üniter bir devlet yapısının oluşması açısından çok ama çok önemli. Biz P K K'nın feshini konuşurken, yani P K K Kandil'i kapatacak, yeni şubesini Şam'da açacak, Suriye'de, Rojava'da açacak. Bu tez doğru değil efendim. Son günlerde bunu çok duyuyor olabilirsiniz ama S D G aslında A B D'nin burada kendisine verdiği desteği çekmesiyle, azaltmasıyla beraber o da yavaş yavaş Şam hükümetiyle orta yolu bulmak zorunda kalacak. Dolayısıyla bu da Türkiye'nin çıkarları açısından önemli ve tabii en önemlisi böyle bir zirveye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da davet edilmiş olması. Suriye söz konusu olduğunda Trump tek başına konuşmadı Şara'yla. Bu da çok önemliydi. Şimdi bir başka önemli gündem, bu görüşmenin ardından, dörtlü zirvenin ardından Suriye Dışişleri Bakanı Hasan Şeybani sosyal medya hesabından enteresan bir paylaşım yaptı. Bakın ne diyor, gelsin şimdi o tweet. Bu başarıyı Suriye'yi hak ettiği yere getirmek için canlarını feda eden Suriye halkımızla paylaşıyoruz ve şimdi büyük bir Suriye için çalışmalar başlıyor. Hamd alem, alemlerin Rabbi olan Allah'adır dedi. Şimdi e, sosyal medyada bu tweet'i eleştirenler olmuş. Neden hani şehitler için e, A B D ile buluşmaya hamd ediyorsunuz diye. Aslında anlamı şu: Trump Suriye'nin ekonomik geleceğini de insanların geleceğini de çok etkileyen e, yaptırımları kaldırdı. Yeni hükümeti tanıdı. Bakın e, kaç gün dayanacak denilen, işte bu DAEŞ'lı bir terörist denilen Şara bugün Putin'le baş başa görüşme yapıyor. Kendi ülkesinin geleceği için aslında tam da bu yüzden Şeybani de e, bir şükür tweet'i attı.